Değerli arkadaşlar, sayın şampiyon kardeşlerim, birkaç dakikanızı rica ediyorum. Lütfen konuşmayın. Lütfen, lütfen konuşmayın. Bir dakika. Aziz arkadaşlar, pehlivan deyince ne anlıyoruz? Şunu konuşmak istiyorum. Pehlivan deyince güreşçi, arkadaşlar biraz müsaade edin. Güreşçi mindere çıktığı zaman pehlivan olan, minderde kendi vücudunu istediği anda istediği şekilde kullanabilen, oyun yapabilen bu adam pehlivandır. Pehlivan benim bu şekilde anlarım. Şimdi muhterem arkadaşlar, biz burada bir gösteri için geldik. Allah bizi buraya getirenlere uzun ömür versin. Ben şimdi Türk güreşinin bazı dalıcılar hakkında konuşmak isterim ve onun tetbikini yapmak istiyorum. Biz güreşçi olarak dalıcı adamlardan çok korkarız. Dalıcı adam tek bir hareketle dalıyor. Ama karşısında beş on tane oyun vardır, zırhlı gibidir, yenebiliyorsun. Bunu yapmıyoruz. Bunun tetbikini yapacağım. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygı sunuyorum.
Mikrofonu durdur şimdi.
Dal.
Nurettin abi ağır ağır göstererek hani çekildiği için.
Dal. Daldığı an şu ayağımızı şuraya atıyoruz. Bak arkadaşlar. Burada girdi atıyoruz. Zorlama. Oyunu yapıyoruz. Evet, bu oyunlar hepsi karşılıklı. Tetbikini bir daha yapalım. Zorlama atayım. Nasıl?
Ali Rıza fazla direnmeden sen manken gibi kullanıyorsun.
Dal. Yumuşak. Yumuşak. Bak. Şu vaziyete gelirken bu ayak buraya atıyoruz. Bak. Atıyoruz. Bu bir. Dalıcı. Gene daldı. Boyunduruk yapıyoruz. Çekiyoruz, kar kanadıyla çekiyoruz. İki. Dalıcının karşısında. Bir daha. İndi. Kaldırıyoruz. Boyun dolamasında atıyoruz. Boyun dolaması. Daldı. Tamam mı? Öyle yok ha. Fazla vurma canım. Daldı, yakaladı. Şu bileği alıyoruz bak. Şu eli çıkarıyoruz. Şuradan bileği alıyoruz. Dur. Tamam mı? Bu ayak şuraya gelecek. Oğlum dur sen. Şuraya ayak geldiği zaman bir şey yap.
Gel oğlum buraya. Böyle geldiği zaman aldık. Bunu buraya aldık. Çektik şu göğsü. Bu ayak buraya. Buradan bak. Dış çengel. Hadi. Bir. Şimdi kafayı dıştan dalarken yapılan. İçten daldı. Böyle tuttu. Ne yapacağız? Bu vücudumuzu kırk beş derece indireceğiz. İndirdik. Elimizi buraya koyduk. Oturduk usulen. Böyle. Buradayız. Ondan sonra alıyoruz. Bak. Demek ki dalıcı bir tek oyun yapıyor. Karşısına on tane yapıyor. Şimdi ayak
Hocam bu oyunun adı torbası mı oluyor?
Torbası bu. Buradan daldı.
Evet.
Bu da kol bastı. Şimdi iki kapalı vaziyette iki oyun göstereceğim, bırakacağım.
Tamam.
Böyleyiz. Daima içten tutacağız. Bu pozisyondayken buradan indik. Bunu kaldırdık. Buradan aldık. Buraya indik, bak yüzümüzü koyduk. Küleyi buraya koyduk. Buraya indiririz. Bir bu. Bir çeşidi daha var.
Evet.
İndik. Kaldırdık. Buradan aldık. Bunu da buraya koyduk. Ayağımızı geri çektik. Şuraya indireceğiz ama bu biraz sakatlı için köprü yapar kaçar.
Hoca kendini yorma fazla.
Kuleyi yaptığımız zaman yenilir. Daha ne istiyorsunuz?
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.